Sesimi duyabiliyorsun değil mi? Adil. Tamam Adil.
Tamam.
Ne? Adil seni bir görelim hemen yapacağız. Sağlıkçılar burada seni bekliyoruz tamam mı? Bekle geleceğiz. Biraz daha bekle. Sabırlı olun. Adil abi.
Dur abi.
Abi beni duyuyorsun değil mi?
Çok net.
Abi ışığımı görebiliyor musun? A- ışığımı görebiliyor musun?
Görüyorum.
Görüyorsun değil mi Adil abi? Ben jandarmadan.
Merhaba abi.
Abi birazdan alacağız seni. Biraz daha sabret. Çalışıyoruz şu an.
Kaç dakika sürer?
Abi bir yarım saat, bir saat daha sürer. Biraz daha dayan tamam mı?
Bak hemen şu anda yanındayım. Bak elini görüyorum, saçını görüyorum.
Dolaş yardımcı ol.